Ne var ne oldu Siz Bişir içeride mi İçeride Söyle ona Bişir Allah'ın ismini yücelttiği gibi Allah da onun ismini iki cihanda yüceltecektir Söyle ona ha. Demirci seni sorup gitti Acayip laflar etti Dedi ki Biş Allah'ın ismini yücelttiği gibi Allah da onun ismini iki cihanda yüceltecektir dedi. Demek öyle dedi Çarıkların Çarıklarını giy. Bana bir haller oluyor Cafer amca. Biliyorum. Aklımı oynatır gibiyim. Deliriyorum galiba. Tam tersi. Akıllanıyorsun. Günahlarıma pişmanım. Pişmanlık büyük nimet. Ey tövbeleri kabul eden Rabbim. Beni tövbemde sabit kıl. Bana yardım et Cafer Usta. Beni çıraklığa kabul et. Elbette. Sen bana hem babanın hem hocamın emanetisin. Bir işte niyet hayır ise... ...akıbet hayır olur. Niyet hayır... ...akıbet hayır.